Karşılıklı ataklar vardı. Biraz daha etkili olan taraftı belki Akhisar Belediyespor. Zaman zaman siyah beyazlarla kontra ataklarla gol aradı ancak karşılaşma 3-1 sona erdi.
Baba. Baba.
Aslında Beşiktaş'ta tabii ki teknik direktör Samet Aybaba hafta içinde, bu hafta boyunca daha doğrusu takımı savunmaya yönelik, takım savunmasına yönelik çalışmalar yaptırdı.
Bebe didi. Bebe.
Çünkü son haftalarda çok fazla kalesinde gol görmüştü.
Bebe.
Son iki maçta 6 gol görmüştü Beşiktaş ve ilk 10 sırada yer alan takımlar arasında en çok gol yiyen ekip konumundaydı.
Bebe.
Dolayısıyla biraz daha savunma ağırlıklı çalışmalar yapmıştı. Bugün maçta özellikle ikinci yarıda biraz daha topun gerisinde oynamaya çalıştı Beşiktaş.
Baba. Baba açsana.
O geçtiğimiz maçlarda izlemeye alışık olduğumuz 5-6 kişiyle hücum eden Beşiktaş ikinci yarıda yoktu.
Baba, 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 bebe, bebe.
Biraz daha topun gerisindeydi. Kendi sahasında rakibi karşılamaya çalıştı. Ancak maç boyunca aslında bunda da çok başarılı oldu diyemeyiz. Çünkü çok ciddi de yine pozisyonlar verdi. McGregor'un gerçekten önemli kurtarışları vardı. Kısacası aslında tam da savunma sorunu çözülebilmiş değil Beşiktaş'ta, ancak her şeye rağmen oynadığı futbol anlamında, hücum gücü anlamında Beşiktaş'ta işler yolunda gidiyor.
B. Ye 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 ye. Bu.
Sezon başında sizin de söylediğiniz gibi çok karamsar bir hava vardı. Bu yılı Beşiktaş çok da önemsemiyordu aslında, çok fazla bir iddiası yokmuş gibiydi ancak bugün maç fazlasıyla liderliğe yükseldi.
Hayır, hayır.
Dolayısıyla siyah beyazlı camiada İnönü Stadyumu'ndan ayrılan taraftarlarda ayrı bir mutluluk, ayrı bir sevinç olduğunu belirtelim.
Num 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 num.
Gerçekten de Beşiktaş'ta şu anda işler en azından şu anda yolunda gidiyor diyebiliriz Levent Özçelik.
Num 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 num. Num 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 num.
Murat, şunu sormak istiyorum. Son iki hafta itibariyle Beşiktaş takımında McGregor toplam 6 gol yedi. Bu karşılaşma öncesinde savunmanın sol kanadında Uğur'un yerine Emre'ye görev verdi hoca ve aynı zamanda Ersan'ın yerine Sivok 11'de başladı.
Baba.
Bu fotoğrafı şöyle mi okumak lazım? McGregor'ı bu noktada hoca